Efendim bu konuda bugün e, stüdyoda e, bayağı bir kalabalığız. Sebebi de şu, bu olayla ilgili adı geçen, o gün orada olan, e, gerek o, o yaşta çocuk olan, gerek işte enişte, komşu, e, bir e, biliyorsunuz Ayşe Hala var. Ayşe Hala'nın oğlu. E, herkes e, stüdyoda ya da canlı yayında olacak. Şimdi bir çocuk Halil var, yirmi yedi yıl olmuş efendim tam olarak şimdi e, söyledi arkadaşlarım. O dönemde de altı yaşındaymış. E, bir çocuk Halil'imiz var. Onu o gün araba yıkamaya götüren enişte Halil var. Komşu Halil var. Bir de şimdi burada hala oğlu oluyorsun değil mi Halil sen? Hala oğlu.
Yok ben ben oğluyum.
Yok, bu benim oğlum.
Ha, pardon, özür dilerim.
Ben oğluyum, evet.
Ee, bir de çünkü hala oğlu Halil var. Bir de Ayşe hala var biliyorsunuz. Çok kalabalık dediğim gibi.
İbrahim tanısana İsmail, İbrahim.
Şimdi şöyle yapalım. Kardeşi var İbrahim.
Evet.
Senin de İbrahim, Halil İbrahim ama biz sana İbrahim diyeceğiz.
Evet.
İbrahim de kardeşi oluyor. Ve diğer kardeşi de zaten Oğuzhan da burada. Canlı yayında enişte Halil olacak. Şimdi e, o güne bir dönecek olursak efendim. Öncelikle anne Firdevs Hanım o yaş, o dönemde altı yaşında olan oğlu Halil'in kayıp haberini nasıl aldı? Hatta öncesinde enişte Halil arabasıyla gelip kendi çocuğu da Sakin de yanındaydı. Küçük Halil'i alıp nasıl gitti? O gün yaşadıklarını bize bir bir anlattı. Bir izleyelim önce.
Firdevs Hanım ekibimize hayatının en acı gününü en ince ayrıntılarına kadar anlattı. Oğlunu en son pencereden bakarken gördü.
Ben burada gördüm Halil'i. Dedim ki Halil'le dedim sakin dedim eniştemi götürüyor bir yere dedim. Kayınvalidem dedi ki nereye götürecek? Gezmeye götürür çocukları dedi. Ondan sonra ben biraz e, kayınvalidemin yanına uzandıydım. Yüreğim dalmış.
Oğlunun başına bir şey geldiğini hissetti.
Kalktım, bana dedi ki kalk odunu kes dedi. Ben odunu kesmedim. Direkt kayaya koştum.
Kayanın arkasında ne yaşandı?
Firdevs Halil'in kaybolduğu gün kayalıktan aşağıya iniyor. Bu yoldan geçiyor. Ayşe halanın kapısını çalıp Halil'i soracak.
Şu odada yatıyordu gelin. Dedim ki gelin Halil nerededir dedim. Yenge nerede olacak? Buralardadır dedi. Rahmetli bu emmimin hanımı buradaydı. Dedim ki yenge Halil'i gördün mü dedim. O dedi ki gelin ben görmedim dedi. Bugün eve dışarı ne çıkmadım dedi.
Kova ile birlikte arabadan indi.
Koşa koşa ben evimize gittim. Oradan da eniştemin yanına koştum. Enişte dedim Halil'i gördün mü dedim. Ben dedi Halil'i dedi kofayı verdim eline indirdiydim dedi. Ben dedi oradan hastaneye gittim dedi. Bu kadar oldu yavrucuğum.
Şimdi o gün yaşadıklarını anlattı. O gün için bize de geldiği ilk andan itibaren Firdevs Hanım'ın söylediği şey enişte Halil'in verdiği cevap. Kovayı verdim eline, Ayşe halasına doğru gitti. Halbuki efendim aslında bu kova enişte Halil'in arabasında zaten vardı. Firdevs Hanım neden böyle bir kova hikayesi uydursun ki? Yani o anda o araba yıkandığını bilmiyor, orada bir kova olayından bahsetmesi için bunu bir duymuş olması lazım. Doğru mu?
Tabii ki.
Bir şey duymuş olması, durup dururken bana böyle dedi dememesi lazımdı. Bunu doğrulayan bir röportajım var. Bu röportajda kiminle efendim? Komşu Halil. Komşu Halil kimdi? İşte o gün araba yıkandığında, ki araba onun için yıkanıyormuş. Komşu Halil'in annesi hasta, hastaneye götürecekler enişte Halil'in arabasıyla. İşte o Halil de bize röportaj verdi. O günü bir de onun ağzından dinleyelim. Bakın orada iki önemli nokta var, husus var. Söyleyeceği şeyler içinde bu komşu Halil'in. Bir, diyor ki ben çocuk Halil'i görmedim. Araba yıkıyorlardı ama görmedim. İki, çok önemli, kovayla da ilgili çok önemli bir şey söylüyor. Gelin bu röportajı izleyelim. Sonra canlı yayın, sonra Ayşe Hala burada olacak. Sonra Ayşe Hala'nın oğlu Halil de burada olacak efendim.
Halil'in yirmi yedi yıl önce esrarengiz şekilde kaybolduğu güne dair kilit isimlerden biri de komşu Halil. Annesiyle birlikte minik Halil'in yıkadığı arabaya bindiler.
Halil abi o gün aslında e, diğer Halil abi seni ve anneni hastaneye götürmek için arabayı yıkamıştı.
Evet.
Sen annenle buradan mı çıktın?
Evet, buradan yukarı e, karşı mahalleden geldik biz, hanımını annemi buraya atlattık. Karşıda yolda orada arabayı yıkıyordu. Ama ben çocuğun falan hiç farkında değilim yani.
Halil'i o gün hiç görmedim.
Halil oradan arabasını yıkadı. Geldi kendi çocuğuyla birlikte burada biz de bindik. Hanım geri gitti, biz bindik. Ben burada çantasını bagaja koydum.
Kova arabasının bagajındaydı.
Bagajda herkesi vardı. Yani öyle sağdan soldan herke gelme değil. Ben bunu bizzat gözümle gördüm erkeği.
Günde birçok seyyar satıcı gelir.
Çerçici, bohçacı konuşuluyor. Bunlar bir şey yapmış olabilirler mi?
Şimdi çerçici, poğaçacı derken yani bununla günlük dört beş tane araba geliyor. Bunu bilme şansımız yok.
Çocuk Ayşe halasında büyüyordu.
Peki Ayşe halası nasıldı çocuğa karşı?
Çocuk zaten genel olarak orada büyüyordu. Orada duruyor diyorlardı yani.
Peki şimdi bir Çorum'a gidelim. Muhabirimiz Esra'nın yanında enişte Halil var. Gerçekten de enişte Halil o günün kilit isimlerinden birisi. Çünkü kendi oğlu da yanındaydı ve küçük Halil'i de zaten arabayı onların evinin önüne park ettiği için ben de geleyim enişte dediğini söylüyor. Çünkü zaten Ayşe halasında kalırmış. O yüzden e, oraya gitmesini de gayet normal buluyor. Enişte Halil'e de merhaba diyelim. Merhaba Esra.
İyi yayınlar Serap Paköz.
Çok teşekkür ederim. Evet Halil Bey, e, bugün Ayşe hala da burada olacak. Yani o gün hani e, Ayşe halasına gidecekti. E, gitti, ben oğlumu aldım, hastaneye gittim demiştiniz. Ve Ayşe hala ile birlikte de oğlu Halil'i de alalım bir stüdyoya. Şimdi Halil Bey, e, ortada bir kova mevzu var. Bu kova mevzu epeyce konuşulacak. Buna bir kere e, kimse itiraz etmesin. Halil Bey hoş geldin kardeşim. Ayşe Hanım hoş geldin.
Hoş gördük kardeşim.
Kimse itiraz etmesin. Çünkü ben Firdevs Hanım'ın bu kovayı uydurduğunu hiç düşünmüyorum açıkçası. Böyle bir şeyi duymasan, kovayı verdim eline, sen bunu uydurabilir misin Firdevs?
Yok hiç uydurmuyorum. Vallahi öyle dedi. Dedi ki enişte dedim. <clears throat> Halil dedim nerede diye sordum o zaman. Dedi ki ben gelin dedi. Kofayı verdim. Halasının yanına gitti dedi. Ondan sonra öyle dedi. Heyecandan kusura bakma unuttum.
Peki Halil Bey, bir şey soracağım. Şimdi bu komşu Halil, annesini hastaneye götüreceğiniz komşu Halil diyor ki ben o gün çocuk Halil'i hiç görmedim. Arabayı yıkadığını gördüm ama çocuk Halil'i görmedim. Siz çocuk Halil'i evinin önünden aldıktan sonra araba yıkamaya gittiğiniz e, yer arasında belki de araba yıkamaya hiç götürmediniz. Orada mı bir şey oldu Halil'e?
Ben Halil'i orada götürdüm, orada indi. Bak kovayı e, Firdevs yanlış konuşuyor. Ben kovamı evden götürdüm, aracıma koydum. Halil yolun altına indi. Ben orada zaten beş altı yüz metre Halil Karabatak'ın annesini çıkarttığı yer. Orada da o da yola çıkmışlardı. Ben onları aldım çocuğumla birlikte. Şey, hastaneye gittik geldik yani.
Neden peki Firdevs'e ben ko- kovayı verdim Ayşe halasına?
Or Firdevs'in orada bir yanlış hatırlaması var. Bak bunu diyeyim. Çünkü Ayşe ablanın benim kovamı şey Ayşe abla bana ne kova verir ne de benim kovamı alır. Çocuk oraya gidiyorum diye benim yanımdan ayrıldı. Arabayı yıkadığım yerden yolun altına indi.
Şimdi ben e, Ayşe halaya bir soracağım. Ayşe Hanım, siz bu enişte Halil'le, yani sizin kız kardeşinizin eşi oluyor değil mi?
Buyur. Ha. Tabii, tamam.
Niye küsmüştünüz o zaman?
Bacımı götürdü diye küstü.
Kaçırdığı için mi?
Kaçırdığı için küstü.
Şimdi peki sonradan aranız düzeldi mi?
Çocuk kaybolunca hepimiz birleştik bir yer, bunların evine. Orada gördüm ben bacımla eniştemi. Anladın mı?
Orada barıştınız mı?
O orada konuştuk tabii. O ona sarıldı, o ona sarıldı, ağlandı.
Peki o kadar küstük ki diyor, Ayşe bana diyor e, kova bile vermezdi.
Çocuk. Vermem ben kova. Gelmez de vermez de. Götürmez benden kovayı.
Öyle bir şey olmazdı.
Olmaz. İmkanı yok olmaz.
Peki Halil Bey, e, Ayşe Hala'nın yani hala oğlu oluyor aslında çocuk Halil'in.
Evet bacım. Evet. Benim ben yeğen değil, normalde kuzen yani.
Kuzen oluyorsunuz siz çocuk Halil'le.
Resmiyette. He, kuzen olmuş öyle.
E, siz o zaman kaç yaşındaydınız?
on sekiz on dokuz yaş, on dokuz yaşlarındaydım.
Ha, siz bayağı her şeyin farkındasınız.
Evet, tabii canım, evliyim.
Evlisiniz Zeynep Hanım'la o zaman.
Evet.
Peki bu olay e, sizde ne çağrıştırdı? Ne gelmiş olabilir? O gün çocuğu gördünüz mü?
Bak Es Esra Hanım, ben o gün çocuğu hiç görmedim.
Siz o gün neredeydiniz? Hı.
Ben kalktım uykudan, kalkınca çocuğu böyle sordum mu sormadım. Çocuk dediler annesiyle gittiler. Kiminle gittiler? Ee, Aysel halasıyla dediler oraya. O gün de ben aşağıda tarlamız vardı, arka eylemeye gidecektim. Su argı, tarla argı. Bak şu an var ya yani yirmi yirmi sekiz sene. Şimdi onu bile yani ben gittim mi gitmedim mi? Kendi kendime şeyde kaldım yani. Bak ben gerçi e, o zaman şartlarda karakolda şey ifademi verdim dedi.
Hatırlıyor musunuz ifadenizi?
Yani net olarak şöyle yani aynı bu dediklerimi aşağı yukarı orada dedim yani. Ben kalktım işte aşağı gittim, argı eyledim, geldim bak ben buraya hatırlıyorum. Geldim, annem yine yok. Dedem, an, babaannem, hanım, kız kardeşim. Evde çay içiyoruz. Bizim evin üstünde kaya var ya, röportaj yaptıkları kaya.
Evet.
Oradan bağırdığı zaman bizim evde pek duyulmuyor, ses gitmiyor. Oradan dedem rahmetlik, dedem bir avuç taş almış eline, taş atmış. Evin önüne zaten taş atardı devam, bize haber vermek için. Neyse biz de dışarı çıktık. Ne var dedi? Ya dedi Halil yok dedi. Yani bu dediğim adam aşağı yukarı seksen beş yaşlarında.
Hı hı.
Yani benim dedem, benim dedem de yetmiş beş yaşlarında.
Hı hı.
Onun dayısı olmuş öyle, artık ne kadar yani. Ama akrabayız yani. Ya nerede olacak? Böyle bir şey başına gelmemiş. Görmemişim, duymamışım. Hiç. Ya nerede olacak? Aha burada da, aha şurada. Orada bir trafik kazası oldu. Bizim evin tam aşağısında bir kilometre yakın bir virajda. Ben tuttum oraya gittim.
Kazayı yapan kimdi?
Kimdi? Ee, köyden biri rahmetli oldu, biri duruyor herhalde.
Köyden birisi mi?
Körpenin abla.
Körpe'nin ya, Abdul,
Çocuk Halil'le bir alakası yok.
Yok. Oraya gitti dedem buraya geldi tekrar. Bak bu yaşlı adam. Orada da dedi yani. Çocuk yok dedi. Ama bu arada ne oldu saat? Yani böyle bak bu Mart'ın sonu veya Nisan'ın şeyleriydi. Hava mesela millet evet erken karar bir de hayvan kemiresine yatıyor.
Erken kararıyor.
Artık herkes tarlasına teva. Ben de yani niye gittim? Biz baharın çalışmaya gidiyoruz. Yani Nisan'dan sonra dayım da giderdi. Ben de giderdim yani. Köyün hepsi giderdi. Altı ay yaz.
Halil Bey bir gece önce çocuk Halil sizde mi kaldı?
Bak bacım çocuk akıl bali olana kadar üç dört yaşına kadar ben doksan üçünde onuncu ayda evlendim. doksan dörtte ne ben şey aldım. Bizim televizyonumuz vardı değil mi? Siyah beyaz vardı. Bu çanak antenler çıktı. Bundan aldım. Bize biz de televizyon olunca her kanal çekiyor aşağı yukarı. Çocuk da Kemal Sunal'ın filmlerinin şeyiydi. Yani bak çocuk böyle var ya. Bak bunların mesela Halil'in bir numara kademe ufağı var Mustafa.
Evet.
Aşağı yukarı aynı boyda yani o zaman da sorsan Halil biraz daha iri yapılıydı. Mustafa cılızdı.
Hep sizde mi kalırdı?
Halil bu e, şeyden önce dört yıl önce bunların evinde kaldı. Bunların evinde bak benim bir teyzem daha vardı.
Bunların evi dediğiniz annesi babasının evinde.
He yani annesi babası derken şimdi dedem var daha. Yani ona, o aile reisi olmuyor daha. O evde dedem var.
Yani yani Firdevs Hanım'ın
Annem mi?
Ha, evet onun yanında kalıyordu.
yanında kalıyordu üç ve dördüncü yaşında.
üç dört yaşında da onun, onun yanında kim vardı?
Ee, şimdi çok detaya girmeden bir gece önce sizde miydi?
Evet bizdeymiştir.
Sabahleyin sen kaçta uyandın mesela?
Vallahi bak orayı bilmiyorum ben. Ve şimdi ben yoktu.
Ha, uyandığında çocuk yoktu.
Ben zabana mesela bizim orada erken kalkılıyor.
Annesine gitmiş yani o gün.
Evet annesine gitmiş. Bizim orada erken kalkınıyor. Mesela şimdi dokuz onda kalkıyorum, o zaman sabah yedide kalkıyordum. Ama ben yine demek ki sekiz dokuz gibi kalktım. Ben zaten kalktım.
Tamam kalktın, çocuk yok. Nerede dedin? Annesinin evine gitti dediler.
Evet, annesinin evine gitti. Bu kadar basit.
Sonra sen işin için gittin, geldin.
Aşağı gittim geldim.
Ee, geldiğinde artık Firdevs Hanım çocuğunun ortada olmadığını anlamıştı ve e, aramaya çıkmıştın sen.
Evet.
Firdevs, ne, nereden anladın kaybolduğunu? Çünkü zaten Ayşe'ye gidiyor ve orada kalıyor ya.
Ah, ah.
O gün sen nereden anladın da birden Halil'in peşine düştün?
Nereden peşine düştüm? İşte e, kayınvalidem bu uzan dedim, yüreğim dalmış. İşte karardı kararacak. Dedi ki kızım dedi sen ne yatıyorsun kalk dedi odununu kes dedi. Neyse odun kesecektim ya hiç demeden koşa koşa ablamgile gittim. Şimdi Ayşe ablam var mıydı? Yoktu. O yukarı koya muhtarlara ekmek etmeye ettiydi. Zeynep gelin de biraz hamileydi, uyuyormuş. Kapıyı kalktım girdim içeri. Dedim ki gelin dedim. Halil gördün mü ingesi dedim. Halil yok dedim. O da yenge nerede olacak? Buralardadı dedi. Orada rahmetli hadi yengeye sordum. Dedim ki yenge.
Ama Firdevs daha önce de hep gidiyordu.
Heh.
Sen hiç gidip Ayşe Hanım'a ya da oradakilere Halil nerede diye sormuyordun. O gün ne oldu? Sadece içine bir kurt düştü diye insan korkmaz.
Daha önce hiç...
Selbesi de yine at değil mi? Görümcem gitti o zaman Ayşe ablam gitti çocuk. Televizyon yüzeyinde. Bizim televizyonumuz yoktu.
Tamam. Ama hep gidiyordu.
Ama o gün
Evet.
Hayır, hayır, hep
Bir gece,
geldi.
aynen bir gece önce zaten kalmış.
bir gece önce de orada kalmıştı ya. Neden sen bir anda e, içine bir kurt düştü ve Halil'i merak edip koşa koşa Ayşe Hanım'ın evine gittin? Daha önce Halil'le ilgili bir tehdit aldın mı? Bu çocuğun başına şunu getiririz, bunu getiririz. Bu çocukla ilgili herhangi bir şey.
Hayır. Hayır, hiç kimseden bir şey duymadım.
Ama o gün şüphelenmen için bir şey olması lazım.
Hiç. Niye şüphelenmedim? Ben bu çocuk kaybolmadan önce.
Hayır, şüphelenmişsin. Sen çünkü Ayşe Hanımların kapısını çaldığında Halil yok demişsin.
Dur şöyle diyelim. Dur şöyle şüphelendim ben.
Oysa ki zaten bir gece onlarda kalmış.
E, bak.
Zaten onların çocuğu gibi orada kalıyormuş.
Zaten oraya da gidecek.
Tamam gidecek de. Diyeyim ya evin önündeydi. Çocuk hasbirini getirdi diyor ya eniştem. Hasbirini getirdi, evin önündeydi. Baktım eniştem almış gidiyor. O gün hani şeyini konuşacağım. Diyor ya Halil. Aysel getirmiş diye. Tamam Aysel getirdi ama çocuk bende yine kalmıyordu. Halası yine gidiyordu. O gün niye merak ettim?
Niye merak ettin o zaman?
Hasbirini getirdi, evin önündeydi. Ama o kaybolmadan önce daha Çeşminaz da var. İçime bir ateş düştü. Çocuk daha o zaman kayıp falan değil. Ama bir ateş düştü. Ondan düşünce dedim ki suya gidiyor kızına. İngesin dedim sana bir şey söyleyeceğim dedim. De abin ablam bile ne dedim mi demedim. Şimdi o an bunlara demedim. Yalnız ne olsa Çeşmez anlatıyordum. Dedim ki kız kardeş dedim bana bir şey oldu dedim. İçime bir ateş düştü dedim. Çatır çatır yanıyor dedim. Kimseye de anlatamıyorum derdimi dedim. Ne olduysa dedim. O dedi ki yenge ne bileyim dedi. Bilmiyorum ki dedi. Neyse tabii ondan bunun ablamın haberi yok. Şimdi hakkını yemem. Demedim ona neyse. Aradan bayağı bir geçti. Bayağı bir geçti ateşim söndü. Yalnız bak onu diyeceğim ya. Eşim gözüme bir salgım üzüm oldu. O aralar. Hani ateş düştü ya. Onu da dedim çocuğa. Dedim e, dayım dedim gözüme bir salgım üzüm oldu dedim. İçime bir ateş düştü dedim. Neyse ne bileyim diye.
Firdevs, konuyu çok dağıtıyorsun.
Heh.
Ben o güne gelmek istiyorum. Sen o gün bir gün önce de halasında kalmış çocuğu merak ettin ya, yok dedin.
Hı.
Ee, ilk sorman gereken kişi enişte Halil olmalıydı.
Evet.
Çünkü o aldı ya oradan arabaya onu. O gö- götürdü. Ona sormadın. Hatta koştur koştur Ayşe'nin evine gittin. Gelinine Halil yok dedin. Niye? Bunu anlat bize.
İşte ne bileyim içime bir ateş düştü o zamanları.
Bir
E nasıl bir ateşmiş bu?
Gittim. Bir ateşim düştü. Vallahi hiç yani bir şey bilsem söylerim yani.
Hayır, sizde mi çocuk sizde mi diye sorarsınız, yok der ayrı.
Çocukta bir ilgim olsa. Ha yok dedi, eve geldim. Kayb
Ama siz çocuk kayboldu diye koşuyorsunuz.
Bak şimdi.
ben çocuk
Mesela
neden?
kayboldu diye koşuyorum.
Ha işte.
Niye ama? Daha kaybolmamış.
bak Serap Hanım.
Daha saat kaç? Üç dört.
Ha on ikiden işte on ikiden akşamın arasında çocuk zaten.
Saat üç dört. Ha, saat üç dört.
Ama tabii ne bileyim o ara koşarak gittim.
Bir şey olmuş olması lazım.
Geline gittim.
Evet. Daha önce bu çocukla ilgili bir tehdit, bir bir şey. Mesela bu çocuğun e, İbrahim,
Hayır, hiç görmedim vallahi.
Evet.
e, Oğuzhan, sizin kardeşinizin annenize anne dedirtilmediğini biliyor muydunuz?
Yok, bunu da bilmez belki de.
Böyle bir şey duydunuz mu?
Halil bilmem de şey, Halil belki bilebilir de Oğuzhan.
Ama şey yani e, sağdan soldan gelen laf.
Ya
Çünkü annen cuma günü dedi ki o kötü kadın, çünkü kötü kadın lafı başka bir yere
evet. Bak ben zaten
Şunu iddia
gidiyor yani.
bak
edebilirim. Onu ben yani hani sen böyle böyle demiştin, o ağzımdan yani özür dilerim.
O yanlışlıkla çıkan bir kelimeydi ya.
Yani ben onu e, istemeyerekten çıkardım onu.
O yanlış.
Peki Ayşe
Ha.
Yani şaşırdığımdan
Hanım, bir şeyler biliyor musunuz siz bu
Başka bir anlamı yok yani.
istemeyerekten.
konuda?
Evet ablam gel ona da kızmışlar.
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Ben hiç, ben hiç ona kötü, iyi dedim, kötü demedim hocam.
Ona bana kızmışlar öyle dedi diye.
Onun her daim için peşinde oldum.
Kimin? Halil'in mi?
Halil'in de annesinin de. Daha benim yeğenlerim desin ki halamız bize şunu yaptı desin, karşıma çıksınlar. Ben daha onların kaşı kararacak mı diye gözledim. Kardeşimin dört beş çocuğu var. Ekmek etmeye gittim. Ben anladım bir de. Saat dördüyle üçün arasında geldim. Annemle ikisi oturuyorlar. Ben derdim altmış yaşıma. Anladın mı? Oturdum bunların yanında bir dinleyecek. Oturdun muydun? Bağın altı yanına beri evimize gideyim. Dede, rahmetlik dedeme rast geldim. Kızım Halil yok dedi.
dur, dedem bize bağırıp gidip de gidekine denk geliyor yanıma yolda.
Ha.
Ha.
Ben de dedim ki dede çocuk kaybolmayan çocuk nereye gidecek şimdikten sonra dedim. Evet sevirdi sevirdi böyle kanatları kayadan aşağı gördüğünüz kayadan aşağı nasıl indi ise aşağı sarıldım, yukarı çarındı köylü. Halil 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 işte o gitti oldu. Bilemedim.
Halil o gün hiç gelmemiş mi size?
Hiç gelmemiş, hiç gelmemiş.
Hiç gelmemiş kardeşim. Hiç nasip olmamış.
Yani şu kadarcık yerde, orayı çekmiştik biz.
Ha.
O kayayla, o arabanın yıkandığı yerle sizin ev çok yakın.
Evet.
Oradan oraya gelmemiş yani.
Ge- gelmemiş kardeş.
Bak şu kamera gösteriyor ya bak.
Evet.
Bura böyle değil. Bura böyle daracık bir şu.
Gel buradan anlat kardeşim. Gel burada, şuradan anlat.
Anlat yavrum.
Bak şimdi bu yol, bak bu yol yoğdu burada.
Daha net anlayalım.
Tam dikildik yerde şey vardı.
Yoğurdun o yol.
Arduç vardı, büyük arduç.
Artık
Ha.
Tamam mı? Bunların demesine göre, e, Halil Yaşar'ın demesine göre çocuk o şeyden dikilmiş aşağı. İnişten Şurada.
Yokuştan.
Dikilmiş. Ne aşağı inen var ne yukarı çıkan. Zaten oranın altında bak bir şu direklerin altında bir evleri vardı.
Şurada bir duralım arkadaşlar. Evet.
Eski bir ev vardı. Bacalı. Zaten orada bir ihtiyar dede vardı. Onun adı da Halil. Halil Şen. Adam durmadan ağaç kaşığı yapardı. Ya artık yani aşağı gelse hadi bizimkiler görmedi. Yani o adamın o zamanki şartlarda mutlaka görmesi lazım.
Adam kaç yaşlarındaydı o zaman?
yetmiş beş yaşında vardı durmadan.
Şimdi rahmetli mi oldu?
Şu an yok. Rahmetli oldu.
Tek başına mı yaşardı?
öldü karısı da koy.
Emine Şen diye hanım vardı. Tek ikisi yaşardı. Başka kimsesi yoktu.
Çocuk, çoluk çocukları yok muydu?
Yok, yoktu o zaman. Herkesi gurbetteydi.
Peki akıl sağlığı yerinde miydi o adamın?
Evet. Hiç de sıkı... Bak sorduk da yani böyle şimdi Halil işte gördü. Ya aynı bu nasıl böyle konuşuyorsan o zaman da aynı şekilde ya gördün mü görmedim işte görmedim. Yani adam görmedim diyor.
Zeynep görmedi karın, ee, baban görmedi, annen görmedi, deden görmedi, annen evde zaten yoktu, sen zaten yoktun.
İşte babam yok. Dedem görmedi. Yok, aynen öyle.
Ama Halil enişte iddia ediyor ki ben onu burada arabadan sonra gö...
Evet. Bak o zaman da denildi yani.
Kim doğruyu söylüyor, kim yalan söylüyor?
Vallahi bu, onlar bilecek şimdi ben dediğim şey, hanımefendi.
Ama bir tahmininiz vardır.
Vallahi bak hiç bak
Birisinden birisinin yalan söylüyor olması lazım.
Hayır, hiç de yalanım yok.
şimdi
Hayır, size demiyorum.
Benim de yalanım yok. Neyi gördüysem o. İşte eniştem götürdü.
Ya Firdevs ya Halil enişte yalan söylüyor.
vallahi şimdi kardeş
İkisi birden doğruyu
Eniştem götürdü. Enişte...
biz
söylüyor olamaz.
Söyle, söyle, söyle Firdevs Hanım.
Ben, ben enişteme sordum. Enişte Halil nerede dedim. Bakra verdim. Halasıyla git dedim dedi. Ben olduğu bugünden söyledim bu kelimeleri. Hiç yalan konuşmuyorum. Neyi bilirsem onu. Hiç yalan konuşmam. Kırıksa kırık, çıkırsa çıkık.
Yalan konuşmuyorsun da Firdevs
Hiç konuşmuyorum.
ya bak yirmi heh.
Hanım bir, bir saniye. Ya bir tedirginlik e, yaratacak bir durum var sanki ortada da onun için yani ortada bir kayıp olayı yokken evinden hızlı bir şekilde içine ateş düşerek Ayşelerin evine koşuyorsun. Ve hala kayıp olup olmadığı belli olmayan bir çocuk için diyorsun ki Halil kayıp. Ya bir tedirginliğin var senin, bir rahatsızlığın var.
Hayır. Bir de şimdi ben şeye dikkat ediyorum. Bütün resimler geçiyor ya. Çocuk hakikaten farklı bir çocuk. Ne kardeşlerine ne anneye benziyor. Babasına benziyor muydu? Bir dedikodu mu çıkmıştı Halil hakkında?
Yok öyle bir şeyim hiç olmadı hocam.
Öyle bir şey çıkmadı.
Allah yukarıda.
Ben bak kırk altı yaşıma dedim. Ben şimdi yengem burada değil demiyorum. Öyle bir şeyini ne duydum yani ne de yani
Ne de öyle bir şey yok.
Hiç hiç benim hiçbir yanlışım olmamıştır.
zaten öyle bir şey olsa tamam mı? Yani bu iş biterdi zaten yani.
Allah yukarıda eşimden eşimden başkasına kimsenin elimi tutmuşluğu yoktur.
Ama şimdi bazı şeyi konuşuyor.
Hiç yoktur.
Şimdi bak o zamanı ben bile unutmuşum ya. on sekiz yaşında okula gittiğim halde mesela bunu akşam mesela kendi kendime dedim ki anama işte eşime ya bak böyle böyle. Şimdi buraya çıkacağım. Ben buraya şimdi salla babam salla.
Hayır, bir şey olmamıştır da tamam dedikodu çıkmıştır diyorum.
Salla babam.
Ya bu çocuk hiç benzemiyor gibi. Şu bilmem ne emmiye benziyor
Yok bak vallahi.
Ha,
Peki o
mesela.
Ama dayım da mesela
zaman bir, bir şöyle bir şey yapalım.
benim kardeşim güzeldi.
Ee, o zamanki e, muhtar azası, yirmi beş yıl önceki muhtar Lütfullah Bey'i tanıyor musunuz?
Lütfullah ismi şey tanıyorum da ya.
Evet, Lütfullah Bey bize bir röportaj verdi.
İsmi ismini bilmiyorum yani kim Lütfü?
Ee, rahmetli, galiba muhtar rahmetli olmuş.
Evet Ali Yılmaz.
Ama aza Lütfullah Bey bir e, röportaj verdi. Röportajda biraz şüpheli bir cümle kullandı. Bu cümleyi, daha doğrusu jandarmanın o dönem köylüye sorduğu bir soru var efendim. Bu soruyu bize Lütfullah Bey söyledi, bir dinleyelim. Siz de lütfen dikkatli izleyin, dinleyin.
Ekibimiz Halil Dönmez'in yirmi yedi yıllık şüpheli kaybını araştırıyor. O dönemin Gökdere Köyü azası Lütfullah Bey arama çalışmalarını en ince detayına kadar anlattı.
Ya bir gün sonra ya iki gün sonra. Biz buradan toplandık gittik. Aşağı yazı mıntıkasını Evi, evlerin yanından yazı mıntıkasına kadar aradık biz. Evlerin içine kadar baktık.
Kayalıklarda şüpheli bir delik gördüler.
Karakol komutanı geldi muhtara dedi ki biz beraberdik muhtarla. Muhtarım arama bitti mi, herhangi bir şeyle karşılaştınız mı dedi. Aradık ama dedi hiçbir şeyle de karşılaşmadık dedi. Yalnız şurada bir tane galeri, kayada bir galeri deliği var. Oraya bakalım dedi. Oraya bakamadık dedi.
Köyde aranmadık yer kalmadı.
Karakol komutanı jandarmaya söyledi. Jandarma lambayı aldı arabadan. Jandarmayı şeye deliğe soktu, galeri deliğine. Jandarma baktı çıktı. Komutanım herhangi bir şey yok orada dedi.
Evet, şüpheli bir delik vardı, oraya da bakıldı diyor. Hani ola ki çocuk düştü, başına bir şey geldi ya da birisi bir şey getirdi de oraya attı mı diye. Bir de yine şöyle bir şey olmuş o dönem köyde. Jandarma bütün köylüye şunu sormuş. Kusura bakma, bunu söylemek zorundayım Firdevs Hanım. Çünkü bu gerçekten o dönemki soruşturma içinde köylüye sorulmuş bir soru. Firdevs'in başka biriyle ilişkisi var mıydı diye bir soru sorulmuş bütün köylüye.
Allah yukarıda dedim ya, vallahi eşimden başka ben kimse elimde şöyle tutması yoktu. Benim eşim olmadı, benim eşim yanımda hiç durmadı. Gece olsun gündüz olsun kapımı kilitli otururum. Kilitli hiç öyle desin de bütün koli desin. Ben Firdevs'te yani şunu duydum diye. O takmaca. Takmaca. Ben hiç eşimin şapkasını yere eğmedim. O şeylere hiçbir düşkün değilimdir. Allah yukarıda. Allah ilkin ondan sorsun.
Çünkü bu bu soru aslında belki belki şey ne derler ona bir sorudur, yani sorulması gereken bir sorudur ama o dönemde böyle bir soru sorulmuş.
Ben öyle şeyler sevmem.
İki, Halil'in sana işte anne dedirtmemeleri, seni biraz ailece dışlamış gibi bir e, çerçeve çiziliyor. E, üç, şimdi bu çocuk niye, tamam televizyon var vesaire var. Bu çocuk geliyor halada kalıyor, televizyon izliyor. Sabahleyin kalkıyor sana geliyor ve enişte alıyor onu araba yıkamaya götürüyor. Komşu Halil, e, onu ben görmedim, ben çocuğu görmedim diyor. Şimdi gözünüzün eriştiği bir mesafede bir erkek araba yıkıyorsa, yanında da iki tane erkek çocuğu varsa o çocukları görürsünüz. O çocuklar yerinde durmaz çünkü. O da kova ile su taşıyordur, bir şey yapıyordur, görürsünüz.